Herkese kadar ben aşağı sizlerle T N T oynuyoruz. Yanımda Ulaş var. Merhaba Ulaş. Lan oyun kastı.
Merhaba.
Lan.
Ah düştüm ben ya.
Lan. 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 Oh. Oh. Abi.
Öyle duramıyorsun kanka ya.
Lan. Oh. Oh.
Ha.
Adam bana mı çalışıyor?
Çok çok fena oğlum ya bu oyun.
Ne yapıyor lan?
Harika bir şey.
Adam bana mı çalışıyor? Ne yapıyor anasını? Lan. Oğlum bile bile yapıyor bak bu sana diyeyim ben he.
Kanka diğer adaya atla, diğer adaya atla, diğer adaya atla.
Ah be.
Çok tüh be.
Neyse ikinci partta ikinci partta herkese görüşürüz arkadaşlar. İkinci partta görüşürüz. Herkese kadar arkadaşlar ikinci parttayız. İkinci parttan herkese merhaba. Lan başladı. Oğlum biz çok ooo aşağı düştüm. Tamam dur. Lan oyun kastı. Lan oyun kastı be. Abi oyun kastı düştüm ya.
Oo. Abi ben dayanıyorum şu en alttayım var ya, en altta tek başıma koşuyorum ben.
Arkadaşlar oyun kastı, oyun kasttan düştüm. Ulaşı izleyelim. Böyle küçük bir seri çekelim dedik arkadaşlar. Stokta videom kalsın dedim.
Oo.
At atarım bunu da ya. Küçük MiniGames. Atarız yani.
Yani güzel MiniGames.
Aynen güzel yani.
<laughs> Abi eğlenceli.
Size tavsiye ederim. Oynamak isteyenler de server altına atabilirim.
<laughs> Cubecraft her zamanki server.
Aynen.
Hop adam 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 benim yanımdan gitti.
Kaç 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 kaç. Kanka kaç.
Of. Yaptığım hataya bak ya.
Gördüm kanki gördüm.
Ve <laughs> abi en baştan aşağıya düştüm ben ya.
Kanka şimdi slash leave yazıyoruz değil mi?
Tamam bitti. Aynen.
Slash leave. Arkadaşlar ikinci part, üçüncü partta görüşürüz.
Tamam.
Bay bay. Herkes tekrardan ben aşağı üç, üçüncü partta üçüncü partta herkese merhaba. Hadi bakalım hayırlısı. Lan aşağı düştüm.
En aşağıya mı?
Ananı satayım. Oo, oo. Lan arkadaşlar oyun kastı biraz. Çünkü T N T patlıyor. Aa aşağı düştüm. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Sabit altmış F P S.
Yine düştüm abi.
Sabit altmış F P S'teyim.
Abi çok boş aşağı düştüm ya. Neredesin sen?
İzle ya, izle beni ya. Direniyorum ben.
Neredesin sen?
Ben, ben herhalde en üstlerdeki tek insanım.
Aa, gördüm.
Abi lagdan gitti. Vallahi billahi lagdan gittim ya.
Neyse kanka.
Ya yemin ediyorum lagdan gittim, olmaz ya.
Şu arkadaşlarımız izleyelim.
dört, dört part çekersin sen de ya.
Arkadaşlar Arkadaşlar normalde atmayacaktım bunu. Ulaş dedi at, at dedi. MiniGames olur, iyi olur dedi. Ben de mini games'ten yani ilk defa MiniGames çekiyorum. Atayım. Allah ilk defa oynuyorum burada. Yani her neyse son partta herkese son partta görüşürüz, herkese bay bay.
Son parta da geçelim.
Herkes tekrardan hoş geldiniz. Son part çekiyoruz. Yanımda tekrar Ulaş var. Ee, inşallah iyi bir çıkacak. Ya çıkacak değil, zaten çıkacak. Hadi bakalım hayırlısı.
Ben aşağı düşmek istemiyorum çünkü aşağı çok kasıyor abi.
Bak aşağı aşağı. Uuu.
Bak şu an kastı arkadaşlar. Oha çok kastı, oha çok kastı.
Ben de.
Aşağı düştüm. Çok kastı arkadaşlar bundan.
En aşağıya mı?
Özür dilerim abi, düştüm. Acayip kastı çünkü. Çok acayip kastı abi.
Direniyorum. Direnemiyorum.
Diren Ulaş en azından video sırf sen, sen varsın diye çıkıyor biliyor musun?
Huu. <laughs> Tek direnen benim. Altı kişi kaldı.
Abi T N T'ler patlayınca beni kasıyor arkadaşlar. Olsun. En azından bu da videolarda bulunsun. İzleyen izler, izlemeyen izlemez.
Huu.
Küçük bir mini games oldu.
Ya
Ulaş da zaten düştü.
ağlayacak bile hak.
Son kişi kaldı. Bakalım arkadaşlarımızın kapışmasına.
Tamam, bitti.
Ve bitti. Neyse arkadaşlar, bu mini games'in küçük bir videomuzun daha sonuna geldik. Ne kadar like gelirse o kadar devamı gelir. Ee, videomuza, kanala abone olmayı unutmayın. Ulaş'ın kanalına alttan bulabilirsiniz. Hepinize bay bay.